iki, üç. Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Em, Bedwars videosu çekeceğiz. Hadi başlayalım.
Ama ama sadece Lucky Block Challenge.
Ee, yalnız otuz bir demirim var.
Bruh.
<laughs> Düştüm bir de.
Arada abone olup like atmayı unutmayın. Unutursanız size <clears throat> evet.
Adamı düşürdüm. Bir like alırız. <laughs> Tabii ki de şaka.
Bra bra bra
İsteğinize bağlı. İsteğinize bağlı arkadaşlar.
bra bra.
Ana beleş lucky block. Elma caz çıktı.
Nasıl olabilir?
Caz ama.
Just.
Lucky Block araya yapayım. Heh, sağ ol.
Elma caz verdim. Ama cazlı olan.
Oo, şey çıktı.
Ne?
Şey.
Şey. Şey.
Mızrak.
Şey.
Arkaya Lucky Block araya yap.
Ve bu arada yeşil gelmiş, yeşil gelmiş, yeşil gelmiş.
Nere?
Olabilir. Dibimizde zaten.
Ama kırıyata. Öldürdüm.
<laughs> Ben bug'a girdim az önce.
Entire yaptım.
Sonra öleceğim temin.
Bravo.
Aferin.
Neden?
<laughs> Bravo sana.
Öleceğim ama ölmedim.
Bravo.
Bravo.
Görünmedim o yer.
Ne yapayım?
Domata.
Hayatım böyle on numara. Anam.
Ne oldu?
Aya. Ne oluyor be?
Tuvalet, tuvalet var işte.
Kal kalkan çıktı.
Ne oluyor lan?
Bol kalkan çıktı.
<laughs>
Ne oluyor lan burada? <laughs>
Ananı öleceğim. Öleceğim.
Bravo.
Bravo, aferin.
Evet.
Oh, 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 öleceğim, öleceğim.
Burada demir kasarken size bir şarkı şov.
Sese bak.
Ee, yalnız e, hayır hayır hayır.
Hayır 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 hayır.
Ee, e, balon almak var değil mi? Balon
Yok, yok,
Bir dakika dur dur dur,
almak var mı?
yok.
banlanacağız bak, dur banlanacağız.
Hayır be.
Var, vardı yani be.
Yok, yoktu, yoktu.
Anıl bu arada Lucky Block'ta şey çalmak yok.
Ben, benim de o var.
Anıl, Anıl gitti aldı.
Klan benim. Klan benim. Klan benim. Kudos Tickle Kudos bana çıktı. Çok güzel.
Bakalım. Kapat şu şarkıyı be.
Evet, merhaba, yine geldik.
O zaman mala bak ha.
Hmm, Maramayın.
Çok çılgınçılık yapma Aktan Bey.
Çirinçlik.
Ya.
Sen yaptığın ne şu an?
Aktan Bey dediğin için sen ta
Geliler geliler geliler.
Aktan geliyor.
ananın
Aktan geliydim. Adam yedi.
<laughs>
Adam koymuş şeye.
Aktan geliyor.
Bridge koymuş adam. Bridge. Bridge daha işe yarıyor normal kılıçlardan.
Ne bridge be? Be Bak bunu bunu görüyor musunuz?
Ben koydum bak. Hayır.
Gözünüze alsın.
Hayır.
Hayır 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 devamlı getirme, devamlı getirme.
<laughs> Gözünüze dalsın.
Getirdi bile bak.
Videoda, videoda küfür etmeyeceğiz dedik.
Be.
Sen bilirsin.
Tamam. Olabilir.
Banlanırsak senden bilecek.
Hayır. Dangara dingara dongara dingara dom.
Yalnız bu yalnız onu öğrendi ya.
Dom. Ney?
Yok bir şey. Kesersin burasını sen.
Burada bir durdurayım ben. E, evet geldik devam.
Evet, bir teknik arıza oluştu.
Evet.
<laughs>
<laughs> Bir olay geçti de. Onun için.
Ben suyu düşürdüm.
<laughs>
Klavyeye döküldü.
Bu arada dört dakika dört dakika o ne be?
Bu ne işe yarıyor elimdeki?
dört dakika mı olmuş?
Süpürge be. dört dakika dört dakika olmuş video.
Elimdeki ne işe yarıyor?
Ee, on
Hemen rushlamamız lazım.
Elimdeki ne işe yarıyor?
Ne bilelim bize.
Hayalet çıkıyor, hayal, hayaletlere bile tıklayacaksın, sonra hayaletleri çekiyor, sonra uluyor.
<laughs> Ya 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 ya. Ya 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 ya.
Atıyorsun onlar bile.
Ya ya ya.
Bile be.
Herkes inandı şu an, görüyor musun? Koray'ın tam zırhı yok be.
Benim elmas zırhım var be.
Ben beş dakika olmuş video.
beş dakika oldu, benim hala zırhım yok.
<laughs> Bra. Ama oyunda altmışıncı da altın ya, altıncı dakikadayız.
beş beş.
<laughs> Yeşillerin yerine nük düşüyor.
Nükleer bomba.
Okey. Ya o aa, nasıl olabilir? İnanmıyorum.
İnanma.
Ananı arıyor. Şimdi bir şey söyleyeyim. Bize mavi oluyoruz. Neden? Gel.
Maviyi sevdiğimiz için.
Allah Allah. Koray otuz bir burada. Koray otuz bir ne yapıyorsun?
Adamı öldürdüm. Seni.
<laughs>
Aa, Greenler öldü.
Allah Allah.
Hadi Greenlerin base'ine gidelim.
Şaka yapıyorsun Anıl.
<laughs> Ben şov yapayım yolda.
Anıl şaka yapıyor bir dakika ya. Anıl şaka yapıyor. Greenler ölmüş.
Üstümüz ne olmuş bizim be evle?
<laughs> Aa, tier ikileri var adamların.
Bizim de tier iki. Bra.
Ha.
Vallahi mı var?
Evet valla. Oo, Rage Blaze çıktı. Rage Blaze.
Yemin et.
Yemin edeyim. Bak gel istersen. Yeşillerin oradaki elmas yerine gel.
Gelmiyor.
Güdüğü yeşillere.
Hatta bir tane de kalkan.
Göster bak. Göster göster.
Al be.
Ha sıçtık.
Göster göster.
Ne oldu? Koray gel.
Um, um, Almodi'yi al.
Gel gel. Koray gel.
Oo, Almodi'yi almıyor.
Hayır, kılıç almak yasaktır. Biri geliyor, biri geliyor, bize geliyor. Kırmızılar bize geliyor, kırmızılar bize geliyor.
Rage Blade'im var. Rage Blade'im var. Sıkıntı yok.
Asayi e, almak yasak değil mi?
Koray görüyor musun beni?
Elmas kılıç alacaktım ben.
Koray.
Yok ya.
Anam.
Lan.
Kızanla balon almak olsa ya.
Oluyor oluyor, balon almak oluyor.
Ha. Sen ol bir dersin.
Oha. Oha.
Ha dört olsun.
Oha, bu kırmızı mal bu arada. Beni balıkla balıkla vurdu, kendisi düştü.
Balık hayvan gibi istedi bak.
Beni ittirdi, ben düşmedim. Küçük olduğum için kendi düştü adam. <laughs> Bra.
Ben gideceğim bu adamların kafasına hayalet atacağım, bakalım ne olacak.
Bu arada beş elmasım oldu, ölürsem bir şey olmaz. Ya da olur. Ta lazım bize e, yedi elmas. Nasıl zekiyim?
Bende üç tane var. Üç tane var.
Nasıl zekiyim?
Abi, o ay ay airdrop düşüyor.
Ya hayır hayır.
Ben ortadayım.
Belki oltaya düşmeyecek. Nereden biliyorsun?
Düşmüyor ortaya. Baktım yukarı düşmüyor.
E, e on tane elmasım var.
Nereye?
Anıl, Anıl çabuk base'e gel. Ve balon çıktı.
Bakalım kafalarına hayalet atacağım kırmızıların.
E on ta
Nereye düştü? Ama görmedim ben, ben nereye düştüğünü.
Onun burası ne oluyor be, ne oluyor? Bir görünmez olmuş bana saldırdı.
on tane elmasım var. Anıl çabuk elmaslarını ver.
<laughs> Düşeceği yere be.
Aklıma şey geldi. Bir oyunda mal gibi dedim. Benim on üç tane elmasım var. <laughs> Sana herkes dalmaya başladı. Çete yazdım yani. Bravo bana. Daha üç yaptım.
Ben ortadan elmas, ben ortadan şey toplayayım be.
Arı çıktı, bir de T N T çıktı. Çok işime yaradı. Koray'ın mallıkları bir iki üç otuz bir. Koray yay almak var mı da?
Bir şey çıkmadı. Yay almak yoktu.
Kar top, kar topu çıktı. D. Oh yeah. A, Koray görüyor musun bunu? Dalsın götüne.
Hayır, devamını getirme.
<laughs> Sen devamını getirme diyene kadar ben getireyim Koray. Koray bunu görüyor musun? Sana dalsın.
O en çok sana da almak ister bence.
Ama şu an altı on sekiz yirmimiz var ya. Çok güzel. E yalnız kızanlar kaç dakika oldu?
Alt taraf küfür ediyoruz.
Kaç dakikam oldu? Hmm.
Alt taraf küfür ediyoruz be.
dokuz olmuş. dokuz buçuk olmuş. En fazla on dört dakika yapabiliriz.
Ha. Kaç dakika olmuş?
Eee dokuz kırk olmuş.
<laughs> Anıl orada düğüyor.
O elmas çıktı. dört tane. Bak çok e, işime yaradı. Ama en iyi şey benim Rage Blade'im olması. Bak.
Rage bile çıkarsa ba- başka birine sal.
Hayır, kendim ben alacağım. <laughs> Ha ha.
Kim speedrun yapıyor?
Ben yap. Ne yapacağım? Lingala lingolo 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 linga.
Bak.
Baş.
Hmm.
<laughs>
Lamborghini. Lamborghini.
Lan belli.
Maserati.
Lan bunlar patlamadı ya.
Bah! Koray.
T N T koydu patlamadı bizim bloklar.
<laughs> Ağzına sıçayım Koray. Sakın patlamayan şey var. He? Ne çıktı?
Bu kılıç var ya akşam.
Lan son anda balon koydum.
<laughs> Sana girsin Koray.
Bu kılıç var ya.
Sana girsin.
Sana girsin.
<laughs> Ben söyledim ilk önce Allah Allah.
Sana daha güzel girer.
Allah hayır.
Yere düştüm deme.
Hayır.
yirmi elmasla yere düşmüş.
Bokum.
Yalnız yanlışlıkla X'e bastım, balonlarım patladı.
Kuzenler hepsinde de hepsinde de
Sonra?
Öldüm.
apple pie çıkmazsa
Ne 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 çıkması?
İkizim çıktı.
yani
İkizim çıktı. İkizim.
Ben yarım saat adam var sandım, bizim bizim oha roket. Airdrop açtım, roket çıktı. Çünkü roket.
Balık ama.
T N T'nin dibine girdi.
Aynı şey aynı şey değil mi be Koray? Bazukalar roket. Anana.
<laughs> Kolay gözüküyor.
T N
Ben o daşı atanın ta
T potion. Niye almışsın be?
<laughs> O çok da önemli ama.
Ben gideyim.
o crossbow çıktı.
Önemli mi?
Senin bende de vardı çocuk.
Linga sonra ne oldu?
Öldüm.
Salak. Bu arada ben sarıların yerine gelmişim, haberim yok.
Ben şu anda küçüleceğim. Kuracağım.
Ne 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 ne?
Küçüleceğim.
Sarıları git, sarılar gitti bu arada.
Video kaç dakika?
Nasıl ne bak.
Yine plastik dolu çıktı.
Ee, on iki buçuk dakika olmuş.
Hemen başlayalım o zaman.
Ha, ha, ha.
Yavaştan mı?
Rush rush rush. Ben dalayım sarılarına.
Ender Pearl almak var bu arada.
Ne? Yok.
Ben balık tutuyorum.
Sasuke. Pompake.
Yalnız sarılar bize raşla, raşlamış.
Ben sarıları... Bak sarılar bir kişi zaten.
Sarılar dediğim bizim kılığımızda da bölünmüş.
Kim dövüşüyor?
Ama bir kırmızıyı bir sarıyı öldürmemiz lazım acil. Kırmızı gitti.
Öldürdüm be.
Şimdi sarı nerede? Ben sa ben sarının yerini görebileyim.
Kırmızıymış ya o.
Büyük ihtimal hepimiz <laughs> görebiliriz.
Ben aldığım zümrütlerin hepsini attım yere.
E ben sarıyı öldürmeye gideyim. Sarı ağlasın kudursun. Hatta elimde roket atarla gitmeyeyim. Rage Blade'le gideyim. Hadi gel. Hadi gel. Amına gideyim. Ha, yere düştü.
Neredesin?
Mal yere düştü. Evet. Video bu kadardı. Like atıp abone olun. Like atıp abone olursanız seviniriz.
Ya.
Bu kadar. Hadi bay bay.
Bay bay.
<laughs> Bay bay.
Bye bye.